Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere haftalık enerjinizi anlatacağım. on yedi yirmi üç Mayıs arasındaki enerjiyi anlatacağız. Bakalım neler neler çıkacak. Kahve enerjilerinize de bakacağım. Ve diğer kanalıma da burç burç gün gün yüklemiş bulunmaktayım. Hadi bakalım oraya da gidip izleyebilirsiniz. Evet, kanalıma hala abone olmadan izliyorsanız hemen efendim çan tuşuna, abone ol tuşuna basabilir, benimle birlikte olabilirsiniz. Bir de Neslihan Şirin'e Instagram hesabım, orada da beni böyle güncel olarak, gündelik olarak takip edebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Çok rahatız, böyle pijama takımlarla falan hemen <laughs> başlıyoruz. Rahat bir ortamda. E, çünkü kendimi rahat hissetmeliyim ki sizlere de böyle çok güzel öngörülerde bulunayım tabii ki. Evet, şimdi bakalım bakalım siz seçmeyle, e, seçiminizi ne yönde kullanacaksınız düşünün. Kupa mı, su mu? Evet, ben de bu arada bir düşüneyim. Özel danışmanlık isterseniz de yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Bu videonun altında bir de cicilerimi paylaşıyorum. Makyajım, işte pijamalarım, eşofmanlarım, ne kullanıyorsam. Tütsü, buhurdanlık istiyorsanız yakında çok güzel ritüeller vereceğim. Onu da e, yine linkini aşağı bırakmış olacağım. E, tabii ki e, diğer kanalımda çok güzel bir meditasyon videosu yayınladım. Bu kanalda da yayınlayacağım. Değişik şekilde çekerek onu ve lütfen diğer kanalda, yani Neslihan Şirin kanalındaki meditasyon, zenginlik, aşk, para ne istiyorsanız lütfen izleyin. Meditasyon nasıl yapılır, meditasyon nedir ve hemen çok güzel bir de meditasyon patlattık. Harika. Evet, seçtiniz mi bu arada? Hemen ben de şöyle bir bakayım, bakayım şimdi bir dilek dileyeyim ben. İkisi için ayrı ayrı dileyebilirsiniz. Ee, birinizi işte eşinize, çocuğunuza, çoluğunuzu, birinizi kendinize dileyebilirsiniz. Bakalım ne çıkacak? Hani böyle e, aslında kolektif olan şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor. Kolektifin enerjisi bize de çıkıyor. Haydi bakalım. Çektim. Yani çektim diyorum. Ee, şey yaptım. Tuttum dileğimi. Hı hı, evet. Bu arada buraya bir yere bir sürü yüzüklerimi çıkarmıştım ama nereye koydum hiç gözükmüyor. Neyse, bu sefer böyle size yüzüksüz sunayım. <laughs> Bir boşlukta hissettim. Ee, şey, paradoksa bakar mısınız? Pijama giyiyorum ama yüzüklerimi arıyorum. Evet, hemen çekiyoruz, çekiyoruz kartlarımızı. Kupa olanlar, kupayı seçenler. Evet efendim, kupayı seçenler ve suyu seçenler. Herkes her şekilde evren bir yandan sizlere şans verecek, merak etmeyin. Bu arada açmadan daha ve saat daha sekiz, nedir bu? Ben böyle esniyorum. Nedir bu?
Evet. Bu arada bayramınız kutlu olsun. Aman da aman bayramınız nice nice bayramlara, güzel güzel bayramlara diyelim efendim. Ben nedense böyle bayramını kutlamamışım insanların. Şu anda aklıma geldi. Instagram'da kutladım tabii ki ama YouTube'a birkaç gün sürdü. Video çekemedim. O yüzden de geç kutladım. Bayramınız kutlu olsun. Nice nice bayramlara erişmek Allah nasip etsin. Hadi bakalım. Kupayı seçenler şuyu şöyle, suyu şöyle kenara koyalım. Hemen açıyoruz ama bu nedir? Ah, inanamıyorum. Bir numaralı nazarlar bana mı değdi acaba? Nereden geliyor bu nazarlar? Şimdi şöyle yapabiliriz. Evet. Şöyle. Hepsini açtım ve yorumluyorum. Şimdi çok güzel bir vole vuruyorsunuz bu hafta. Yeni bir hayat var ve biraz kısıtlı ve kararsız olacaksınız. Bu da insanların normal dünyada yani her günümüzün geçirdiği bir şey. Her gün sadece şu iki kartı yapmıyoruz. Her gün belki kararsız kalıyoruz ama her gün büyük bir adım atmıyoruz yeni bir hayata. Yani bu yeni hayata büyük bir adım atmak hafta ortası gibi aklınıza gelecek. Ee, ve diyeceksiniz ki bir delilik yapayım, bir yenilik yapayım. Bence çok iyi yapın. Oh. Ama olmaz ki, ama olmaz ki ben böyle e, esneyerek nasıl konuşabilirim? E, konuşmak zorundayım. Ve büyük bir vole vuruyorsunuz. Gerçekten nazarlarınız gitsin. Aman aman benim üç dakikada nazara çözüm videomu lütfen izleyin. Kupa. Aslında suyu seçenlerde çok acayip şekilde bir esnemeler geliyor bana. Şimdi efendim burada da bir şans, bir voley, şans şans üstüne şansı aldık, kabul ettik değil. Çok şanslı olacakmışsınız. Yeni bir e, hayat size geliyormuş ve biraz yine kısıtlılık gibi bir düşüncelere gark olacaksınız. Fakat ölümsüz aşk çıktı. Bu senin düşüncelerin sana ait. Gerçekten bu çok kötü bir şey. Ee, bu esnemek. Bu düşündüğün olaylar, düşündüğün sevgi sana ait. Bağımsız olarak ebedi. Sevgin sana ait. Zenginliğin, aşkın, her şeyin bağımsız olarak sana ait. Sen karşıdakine göre kendini yönlendirme, kendi düşüncelerini kendin oluştur, ölümsüzleştir. Buna kavuşacaksın ve bolluk bereketi anlatan çiçekler, işte her şey yani gayet güzel bolluk, bereket ve zenginliğin geldiğini anlatan bir kart.
Ne kadar güzel. Kararsızsınız dedim. Daha tarotta çıktı. Neslihan Şirin kartlarında da aynısı çıkmaz mı? Karar. Acil karar vermen gerekiyor. Kararsızlık senin para olanaklarını, aşk olanaklarını, belki de güzel gelecek bir aşkı da kaçırmana sebep oluyormuş. Kararlarımı olumlamanız geldi. Kararlarımı en doğru şekilde veriyor. Hayat yolumda bilinçli olarak e, neşe, mutluluk ve zenginlikle ilerliyorum. Aldık, kabul ettik, aldık, kabul ettik, aldık ve de hemen kabul ettik der misiniz? Gelelim bakalım dileklerimiz oluşacak mı? Tabii buraya da bakacağız. Evet. Şimdi burada iki tane büyük bir aydınlığınız var. Neye tuttuysanız bakın mahkeme. Gerçekten bir mahkeme olabilir, bir e, dilek olabilir. E, gerçekten iki şey arasında iki tane aydınlık var ve iki şey arasında çok büyük kararsızlık yaşayacaksınız. E, fakat burada güzel bir birleşme görüyorum. Aşk konusunda da olabilir. İnat yapmayın. Aşkınıza karşı toleranslı davranın. İnsanlara karşı toleranslı davranın gerçekten. Yoksa bu inadınız sizi belki de bazı şeyleri olmayacağını, e, bu inat sizi geri adım attırabilir. Yani bir kez daha deneyin. Eğer olmuyorsa gerçekten olmuyor demektir. Evet, bu arada boynu bükük bir insan var. Sizi acayip şekilde düşünen bir insan var. Laleler, çiçekler, böyle yeni bir hayat var. Göz çıkmış. Ee, böyle bir, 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 yüz on bir gibi bir rakam. Çok güzel. Bu yüz on bir gibi bir rakam ama çok güzel. Aa, şu anda evet. Şu anda şöyle bir şey düşündüm. Biz yüz binleri çoktan açtık. Instagram'da tam yüz on bir kişi olduk. yüz on bir bin kişi olduk. Hadi bakalım oraya gelin. Sizler de benim aileme katılın. yüz on bir. İnşallah yüz on bir binler kadar şans da size gitsin. E harfi görüyorum. sekiz rakamı da var ve sekiz rakamı maalesef burada kılıç sekizlisi çıkmıştı. Bakın burada da çıktı. Kararsızlığı anlatıyor. Ben esneyeceğim. Aa, kayık çıktı. Çok güzel. Yelkenli gibi. Direği de var kayık. Yeni hayat. Resmen yeni hayat çıkmış burada. A harfi görüyorum. Bakın burada iki tane uzun yol var. Ee, bir de devlet işleriyle alakalı şansınız çok yaver gidecek. Bayrak çıkmış. Gerçekten burada da şans çıkmıştı. Acayip bir şansınız var. Şöyle sanki hakim tokmağını kaldırmış. Bu sizin lehinize olan kararlar gelecek.
Ee, burada L ya da I, I harfleri olabilir. Bakın var. Koşa koşa bir yere gidiyorsunuz. Kucak açmışsınız. Aa, evle ilgili bir haberler var. Bir de ev çıkmış. Ev. Y harfi de yakın zaman. İnşallah yakın zamanda güzel şeyler olacak. Hadi bakalım. Dilek tutun. Oluyor. Oluyor. Biraz zamanı var gibi ama bu hafta güzelliklere gebe bir hafta ve güzel, her seferinde bir başka dönüş oldu. Ay doğuyor hanenize. Yine dediğim gibi böyle bir çerçeve olursa evinizin, hanenizin acayip bir tarafından, yani bir varlık ya da bir dualarınız olabilir bu varlıklar. Korunuyorsunuz. Büyük bir balina da acayip bir e, malı mülkü gösteriyor olabilir ama gerçekten karar verme aşamasındasınız bir şeyleri. E, bu arada bakın bakın ardından iki, üç, üç tane, üç tane bir de şuradan bakın. Şuradan geldi gitti. Çok güzel bir kapı şekline dönüştü. Dualar edin, güzel bir kapı açılacak önünüzde. Sanki bir cenin gibi bebek isteyenler, hamilelik isteyenler. Gerçekten bakın bir cenin oluştu burada. O kadar güzel ki sağlıkla kucaklarına alacaklar. Bu cenin bakın yeni hayat diyor ya, yeni oluşumu da gösteriyor. Alın size yeni hayat ve yeni oluşum çıktı burada. Bir bebeğin, yani normal bir bebeğin de doğuşunu anlatır. Hamileliği anlatabilir. Bebek isteyenlere bebek müjdesini anlatabilir. Çünkü güzel haberler var. Ama aynı zamanda da güzel hayatın gelişini anlatıyor. Aa, bir dudak çıkmış, gülümseyen dudak. Hadi bakalım. Alaaddin'in lambasına da benzettim. Siz şanslı kupa, kupayı seçenler çok şanslı bir haftaya e, adım atıyorsunuz. Ben size bunu söyleyeyim. Çok şanslı bir hafta bu. Evet. Geldik suyu seçenler. Hadi bakalım suyumuzdan bir yudum alalım mı? Alalım. Alalım. Evet, böylelikle esnememiz de bir tarafa gitsin yani. Çıksın gitsin dağlara, taşlara, e, kovuklara, ağaçlara. E, biri de yazmıştı ki ben böyle demiştim. Ağaçların, kovukların, dağların, taşların ne suçu var? <laughs> Tabii ki suçu yok. Onları da Allah yarattı. Fakat cansız varlıklar oldukları için onlara, onlar alırlar, onlar bünyelerinde onu yok ederler o kötü enerjileri. Evet. Şimdi burada bir şeyler sizin çok güzel güç kazanıyorsunuz. Bir kere bir güç var burada. Bakın o kadar güzel çıktı ki hangi birini çıktı ki hangi birini sayayım. Sonsuz bir güç kazanıyorsunuz. Güçlü, kendinizi güçsüz hissetseniz de sonsuzluk işareti var. Aslanı böyle kavramışsınız sanki aslan burcu birini de anlatabileceği gibi.
E, rakiplerinizi bir sıfır, iki, üç sıfır hatta öne geçeceksiniz rakiplerinizden ve aynı zamanda da e, bakın hatta aslanın ağzını açmışsınız. O kadar bir cesaret geliyor ki size ve aynı zamanda da rakiplerinizi yeneceksiniz bu hafta. Bir kazanç, bir güzellik, huzur, barış kartı çıkıyor ve güç, büyük bir güç, şifacı sizsiniz, şifalanan sizsiniz ve aynı zamanda sonsuzluk işareti e, burada. E, tabii ki toprak, hava, su, ateş elementlerinin büyük gücü. Sanki gökyüzünden alıyorsunuz, yeryüzüne bir şifalanma getiriyorsunuz. Bazı duygularınızın farkına varacaksınız. Farkındalık yaratacaksınız ve bu güç iki tarafta da güç. Ay inanmıyorum inşallah ya Rabbim bir güç ama şefkatte kalın. Bakın şefkat çıktı. Kendi ve başkalarının hakkında hüküm vermeden önce herkesin içinde bulunduğu duruma odaklan, sevgiye, ışığa odaklan ve aynı zamanda empati kur kartı çıktı. Şefkatli davran bu hafta. Şefkatli davranırsan bu üçü de sana geliyor ve ne niyetini tuttuysan oluyor. Hayvana karşı şefkat. Bakın asla. Çünkü onların bakın yatıyor şurada e, aklı, e, tabii ki çok akıllılar da hani fikirleri yok. Bir fikir yürütemiyorlar. Onlar ne öğretildiyse beyinlerinde onu yapıyorlar ve harika yaratıklar. Yani biz onun bir tüyünü bile, bir kılı bile yaratamayız. Yani onun için Allah'ın yarattığına merhametli davranacağız. Bir hayvan, bir insan olabilir, bir böcek olabilir, bir ne bileyim yani çiçek olabilir. Bunlara hep merhametli, empati yaparak davranacağız. Çünkü biz de onların yerinde olabilirdik. Ve burada kupa şövalyesi var, huzur, barış ve huzur, barış güzel bir teklif. Ee, balık, yengeç, akrep iki tane gücün ortasında kalmış. Şimdi kopma noktası çıkmış. Bunu da okuyalım. Kırılma noktası seni kopma noktasına doğru sürüklüyor. Ve kabullenişe geçmelisin ya da mücadele etmelisin. Mücadeleye değer mi? Bunu da düşünmelisin. Olumlama geldi. Olumsuz sürprizlerle karşılaştığımda cesaret ve sabrım sayesinde e, zarar görmeden hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Bu nasıl güzel bir şey. Olumsuz düşüncelerden hayatıma kaldığım yerden devam ediyorum. Olumsuz düşüncelerden sıyrılıyorum. E, ve cesaret, sabrım sayesinde hiçbir zarar görmüyorum, hiçbir zarar görmüyorum diye olumlama yapın. Bakın tarot zaten size uyarıcıdır. Bir şeyler çıktığında gayet güzel efendim sizlerin de bir şeyleri kazandığınızı, kazanç kapılarının açıldığını ama olumsuzluklar olduğunda da ona göre bunu kabul etmeniz gerektiğini ve ona göre olumlamalar yapmanız gerektiğini söyler ki siz bu durumu aşabilirsiniz. Hadi bakalım.
Aydınlığa bakar mısınız? Karanlığın içinden bir aydınlık, çok güzel, çok güzel, çok seviyorum bir damla, böyle bir şans, size çok güzel bir aydınlık geliyor. Hiç kapanmadı bak o. Evet, dualarla inşallah. Ee, yine bura, aa, burada çok güzel. Şöyle hani sesli olarak birine bir şeyleri duyuracaksınız. Dostlarınız çıkmış. Bakın köpekten bahsettik. İki tane hem de köpek çıkmış. Dostlarınız sizlerle birlikte, onları düşünüyorsunuz. V harfi var yine burada. Bir ateş var ya. Büyük bir Hıdrellez ateşi bilirsiniz. Kocaman bir ateş sanki böyle. O ateş içinizde mi yanıyor? Dışınızda, evinizde, hanenizde. <clears throat> Dikkat edin. E, fakat bu ateş mecazi anlamda bir e, içinizde bir ateş var ya da bir kıvılcım olacak, sizi tetikleyecek güzel şeyler yapacaksınız anlamında. Çok güzel, birinin elinde bir kuş, biri bir, bir insan geliyor, haber alarak geliyor. Askerde bir tanıdığınız varsa ya da askeriye e, şapkası giymiş olabilir, devletten bir yardım olabilir. E, at kuyruklu bir de insan var arkasında. Yani bunlar hep sizlerin hayatında olan kişiler olabilir. Bir geyik var ama boynuzlarında bir dünya taşıyor. <clears throat> Dünya taşıyor yani bir böyle ağırlık, yani bu siz olabilirsiniz. Yani bastırdıkça bastırmış ama güzeller gelecek, merak etmeyin. Çok çok güzeller geliyor. Aa, burada iki kişi birleşmiş. İki kişi birleşmiş. Yani tutku, heyecan, aşk olabilir. Bir şeyin bir açılım, bir açılımını gördüm sanki. Saat, evet. Bir şeyin bir açılımı, gizli kalan bir şeyin açılımı olabileceği gibi bir saat kadrajı var ve tam biri gösteriyor yani böyle akrep e, bir yelkovan on ikide olur yani birde. Saat biri gösteriyor. Gözlükle o ilgili, gözle ilgili olaylarınız, doktora gidebilirsiniz falan ya da gerçekleri görme peşine düşebilirsiniz. Ama bu nasıl bir şey, böyle volkan gibi bir güç kazanıyorsunuz. Bakın size söylüyorum, bir güç kazanıyorsunuz. yedi rakamı var. Kocaman bir M rakamı çıkmış, size aklından silemeyen insanlar herhalde. Bir de K, M'nin yanında böyle K harfi. Malatya, Kastamonu diyelim biz ona. Ayrı ayrı da olabilir adında soyadında. Evet. Ve burada bakın şurada leylek gibi bir şey. Ama bir leylek bu kadar büyük mü bir mal taşır? Kocaman bir mal geliyor, böyle bir evdir, arabadır, <laughs> kocaman bir şey size geliyor. Cidden aldık kabul ettik der misiniz? Aldık kabul ettik der misiniz? Evet, evet. Zaten burada bir ve on iki rakamı çıktı. Yelkovanla akrepte. Bir de dokuz rakamını söyleyeyim. Evet, bir de dokuza benzettim. dokuz var orada. Hadi bakalım, dilek tutun, dilek tutun.
Oluşuyor. Dileğiniz hiç hesapsızca oluşacağım ben dedi. Ee, bir kere yavaşlar gibi olursam da ikincide su gibi akacak dedi. Hmm, çok güzel yani. Bir çatı var burada evle ilgili. Bakın haneniz açık ama hanenize gelenler gidenler var. Taşınma, e, tayin, hani böyle şeylerde bir e, görüyorum. E, yine L harfi çıkmış, U harfi çıkmış, onu söyleyeyim. Hmm, Z zenginlik diyelim, hadi bakalım. Hepsi böyle yakın zamanda sizlerin olsun. Bir de şurada hane dışında profilden bir erkek suratı görüyorum. Daha henüz hanenize girmemiş. Yani bu tanı, ay zaman hep burada da çıkmış. Tanımadığınız bir kişi olabilir. Yeni tanışacağınız kişiler olabilir. Sevgilisi olanların da haneye adım atmak için bekliyor. Bir evlilik, bakın evlilik de çıktı burada. Evlilik olabilir. E harfi evlilik ya da evlilikle ilgili zaten emareler var. Hep saat kad- kadraj çıkıyor böyle. Bu da kol saati gibi çıkmış. Yani kocaman bir fil güç kazanıyorsunuz. Hiç merak etmeyin. Neye dilediyseniz oluşuyor efendim. Gayet güzel. Bunun da oluşmasını görüyorum. Ee, diş de çıkmış bakın. Dişler de çıkmış. Göz ve çıktı, diş çıktı. Sizin bir bakıma ihtiyacınız olacak böyle şeylerde. Bu hafta olabilir. Yalnız hmm, burada bakın iki rakamı da gördüm de vav harfi gibi. Yani burada dualar. Yani sizin spiritüel anlamda bir şeyler yapmanız lazım. Ritüeller, dualar, her ne yapıyorsanız çok büyük bir güç kazanacaksınız çünkü. Büyük bir güç kazanacaksınız. Şimdi böyle büyük bir güç gelirken e, muhakkak ki onu destekleyici ya da çabuk hızlandırıcı diyelim bir şeyler de yapmanız gerekiyor. Çok büyük bir e, mal, mülk, miras, yani böyle bir şeyler ya da büyük para olabilir. Bakın bunu hızlandırmak ve desteklendirmek gerekiyor. Bakın kısmetiniz bile taşmış. Bir de yurt dışı işleriniz olacak. Yani bir yol, yurt dışı işleriniz ama bu e, bu haftayla haberler alabilirsiniz de, yani bu hakikaten Haziran Temmuz aylarını da gösterebilir. E, çok güzel bir şekilde e, bir ilerlemeyi, yurt dışına çıkmayı da gösteriyor. Bu hafta bunun müjdesini alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yine öbür hafta buluşmak üzere. Ama tabii ki haftalıklardan mada artık inşallah bu kanalda da yeni aylar, dolunaylar videoları ve enerjinizi çekmeye çalışacağım. Diğer e, kanalıma çok e, astroloji bilgileri de attığım için yetişemiyorum. Ama bu kanalımı o kadar seviyorum ki sizleri. Biliyorum oradakiler de burada, buradakiler de orada. Sizleri çok seviyorum. Her iki kanalıma da abone olmanızı bekliyorum. Instagram hesabım Neslihan Şirine. Hadi oraya da gelin. Özel danışmanlık isterseniz ve Neslihan Şirin WhatsApp e, şey kartlarından isterseniz WhatsApp numaram açıklama kutucuğunda, bunu unutmayın. Hoşça kalın.